Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır yine video atmamak üzere yine yine bir video çekmek istedim sizlere karşı. Arkadaşlar bugün e, sizlerle herhangi bir karakter, hangi karakter olacağını bilmiyorum ama şuradan bir şimdi bakalım. Hmm. Neyle oynasak, neyle oynasak acaba? Nita ile oynayalım. Biraz değişiklik olsun. İlk gelen karakter, o yüzden biraz Nita ile oynamak istiyorum. Ben Nita'yı çok severim arkadaşlar. Normalde diğer videolarımda pek Nita ile oynadığım yok. Hatta belki hiç yoktur ama bilmiyorum da. Şimdi işte olacak. Bu arada arkadaşlar oyun biraz geç geliyor. Kusura bakmayın. Sıkıştık ya arkadaşlar biraz. Neyse tamam. Sıkıntı yok, kurtulduk. Şuradan bir ışınlanalım. Yük almayacağım arkadaşlar. Gerek yok fazla yüke. Şuradan cin varmış arkadaşlar, göremedim. Evet. Güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Brock buraya geldi. Oyun şey oldu arkadaşlar. Ay öldük arkadaşlar maalesef artık. Şimdi yine bir karakterle maç yapacağım ama hiç yapmayacağım şimdi. Buraya arkadaşlar, pardon. Şimdi çıkacağım. Şimdi çıkacağım arkadaşlar. Hala çıkmadı ya. Allah. Evet, şimdi çıktık arkadaşlar. Bir de şu şey gelsin. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi yine o şeyi yapacağım ben. Şu kamerayı da şuraya alalım. Evet arkadaşlar, oyundan gelmedi yine. Ters döndü. Ya arkadaşlar pardon. Heh. Devam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Nita ile oynamak istemiyorum. Şimdi sizlere farklı bir karakterle oynayışımı göstermek istiyorum. Bu sefer de Tara olsun. Tara'ya da fazla videolarda oynamıyorum arkadaşlar. Videolarda pek Tara ile oynayamıyorum. Hatta ben Tara ile iyi oynayamıyorum arkadaşlar diyeyim size. Ama yine de idare eder yani. Evet, Frank var. Önce şunu bir alalım. Evet, aldık. Güzel gidiyoruz. Kimse yok. Kimse yok.
Şunu da alalım. Hii, arkadaşlar fena yakalandık ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Tara'yla ben pek oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden pek şey olmuyor benim için. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Biraz sorunlar yaşadık. Ee, onu da artık telafi ederim bir dahaki videomda. Evet arkadaşlar, özür dilerim bazı sorunlar yaşadığımız için ama ne yapalım arkadaşlar, oluyor bazen böyle şeyler. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın.